Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Elkızı yeni bölümünde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Dizinin yeni bölümünde tüm gerçekler açığa kavuşacak. Seher herkesten intikamını almak isteyecek. Seher ve Cavidan işbirliği yapacak. Ama Zeliha'nın Seher'e olan sevgisi her şeyi değiştirecektir. Ezo, Seher ve Zeliha birlikte yaşamaya başlayacaklar. Cavidan terk edilmenin ne demek olduğunu Ezo'ya göstermek için Ezo'yu şikayet edecek. Ezo ise tutuklanacak. Zeliha komutandan yardım isteyecektir. Böylelikle Ezo'nun babası komutan olduğu ortaya çıkacak. Yangının çıkmasına neden olan bir başka kişi de Cemal'dir. Ezo her ne kadar yangın çıkarmış olsa da çok kişinin ölmesine de Cemal sebep olmuştur. Ezo serbest kalacak. Ezo hem Ali'ye hem de babasına kavuşacak. Ezo'nun Ali ile yarım kalan düğünü tekrar olacak. Ezo ve Ali evlenecek. Harun ve Nermin yaptıklarından dolayı cezasını çekecekler. Evet arkadaşlar. Analiz videomuzun sonuna geldik. Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.